Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, huvallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bulutlar duysun bulutlar. İrfa'u asvatakum inde tekbir. Tekbir getirirken sesinizi yükseltin diyor Allah Resulü. Bulutlar şahit olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah Allahu Ekber hamden kebira. Velhamdülillahi hamden kesira. Fesubhanallahi bukreten ve asila.
Ancak tekbir getirebilirdik. Allahu Ekber diyebilirdik. Kur'an'ı görseydik, Kur'an'ın inişini görseydik, Kur'an'la geleni görseydik, Kur'an'ın getirdiğini görseydik, Kur'an'la gelen bereketi görseydik, başka hiçbir şey demezdik. Sadece Allahu Ekber. Çünkü bu kadar büyük lütuf, bu kadar büyük bereket, bu kadar büyük rahmet, bu kadar büyük merhamet, büyükler büyüğü Allah'a ait. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbim göğsüme genişlik ver. Kolaylaştır işimi. Düğümü çöz dilimden ki anlasınlar beni. Amin. Rabbena iftah bil hayr vahtim bil hayr. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim hayırla başlat. Rabbim hayırla tamamlat. Rabbim kolay getir. Rabbim güç getirme. Rabbi edhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın vec'alli min ledunke sultanen nasira. Rabbim girdiğimiz yere bizi sadakatle, sana sadakatle, hakikate sadakatle, Kur'an'a sadakatle, Nebiye sadakatle, İslam'a ve imana sadakatle girdir. Çıktığımız yerden sana sadık olarak, Kur'an'a sadık olarak, Peygamber'e sadık olarak, İslam'a sadık olarak çıkar. Bize bu sadakati koruyacak bir güç, bir kuvvet, bir liyakat, bir ehliyet bahşet ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr.
وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. Hep beraber okuyalım mı? Kalbinize nazil oluyormuş gibi okuyalım mı? Sanki sıcak yüreğinden almış da Resulullah kapınızın önüne bu ayetleri getirmiş, sabah namazından önce duyun ey kullar, Allah size bu ayeti gönderdi demiş gibi. Buyur ya Resulallah, lebbeyk ya Resulallah, sa'deyk ya Resulallah, bize yeryüzünün en büyük hediyesini getirdin, gök sofrasını getirdin demiş gibi okuyalım. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Sadakallahul azim. Allah söylerse yalan olur mu? Allah doğru söyler. Bu gece Kur'an indiği için buradayız. Temsilen Kur'an'ın iniş gecesini kutluyoruz. Kur'an'ın iniş gecesini ihya için buradayız. Temsilen dedim. Neden temsilene biraz sonra tefsirde gireceğim inşallah. Bir nebze hocamız, Müftü Bey hocamız değindiler. Ben onun ilavesine min gayri haddin bir şeyler eklemeye çalışacağım. Temsilen Kur'an doğduğu için buradayım. Kur'an doğmasaydı neler olmazdı hiç düşündünüz mü? Kur'an doğmasaydı neler olmazdı? Nelerden mahrum kalırdınız hiç düşündünüz mü? Hadi sayalım. Ramazan olmazdı. Çünkü Ramazan Kur'an'ın doğum ayı. Kur'an doğduğu için Ramazan var. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı Kur'an o ayda indiği için var. Kur'an o ayda indirilmiştir diyor Rabbimiz. Demek ki Kur'an olmasaydı Ramazan olmazdı. Daha neler olmazdı? Kur'an olmasaydı Siz bugün burada olmaz. Vallahi olmaz. Nerede olurduk ya? Bilmem ki. Nerede olurduk? Hangi günahların pençesinde, hangi küfrün pençesinde, hangi putperestliğin pençesinde, neye tapıyor olurduk acaba bilmiyorum ki. Şirklerden şirk ben, cehennemlerden cehennem ben, küfürlerden küfür ben. Ya Rabbi, nasıl merhamet etmişsin bize, nasıl acımışsın bize. Hele ki Kur'an doğmuş. Kur'an olmasaydı adlarınız Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Mustafa, Yusuf, şu bu olmaz. Bilmem ne olurdu ama olmaz.